Fatih Bey, çok teşekkür ediyorum e, daveti için e, bu panelde. E, dinleyince değerli panelist arkadaşlarımı bu panel bitmez gibi geliyor göze. Çünkü söylenecek o kadar çok şey var ki. Ama bize verilen süre içinde e, kısaca özetlemeye çalışayım. Öncelikle ULAK şapkamla buraya katılıyorum. ULAK Haberleşme beş G ve ötesi e, de Türkiye'nin haberleşme, iletişim gücü olarak böyle bir vizyonla, böyle bir mottoyla hayata geçirdiğimiz dördüncü yılını kutlayan bir firma. E, ULAK e, esasında beş G değil, beş G çok kısa iki cümleyle ifade edersek beş G nedir? İşte saniyeler içinde veya dakikalar içinde indirdiğiniz bir filmi e, bilgisayarınıza veya cep cihazınıza e, G S M hattı üzerinden saniyeler içinde indirebileceğiniz, hızı arttırılmış, yani bandwidth dediğimiz geniş bantta e, iletişim sağlayan, iletişim derken sadece ses değil, data e, erişimini de sağlayan ve bunu da güvenli bir şekilde sağlayan teknolojinin ismidir.
Evet.
beş G ile bitmeyecek bu hikaye. Bunun ismini tabii bilemiyoruz, ne olacak, altı G mi olacak, e, başka bir isim mi olacak ama beş G ve ötesi diye biz adlandırıyoruz misyonumuzu. ULAK bu amaçla hayata geçmiş ve e, geçen yıl itibariyle o zamanın kurlarıyla, şimdi dolar biraz arttı ama kırk milyon dolar civarında ciro yapan değerli bir teknoloji firması. Tabii ben ULAK'la ilgili anlatacaklarıma geçmeden evvel değerli genel müdürlerimizi, çok önemli iki firmamızın genel müdürünü dinledikten sonra bana da ödevler verdiler. Savunma sanayi ile ilgili bazı şeyleri de söylemem ve onu da ULAK'la birleştirmemde fayda var.
Lütfen.
Öncelikle bugün burada bu panelde iki bin yirmi üç sonrası savunma ve uzay veya uzay ve savunma vizyonu gibi bir başlığı tartışıyoruz. Burada zaten Aselsan, e, TUSAŞ şirketleri bu görevi taşıyan firmalarımız. E, Allah nasip etti. E, ben TUSAŞ'ta başkan vekili olarak, yönetim kurulu başkan vekili olarak görev yaptım iki yıl. E, üç yıldır da e, Aselsan'da yine Aselsan Yönetim Kurulu Başkan Vekili olarak görev yapmaktayım. Ve o şirketlerimizin e, stratejilerinde e, söz sahibi olmakta e, fırsat bulduk. E, tabii sadece Aselsan'la, TUSAŞ'la e, bitmiyor bu iş. Çok geniş kapsamlı bir teknoloji yelpazesi, değişik alanlarda çalışan firmaların Türkiye'de domine etmesi gerekiyor teknoloji alanlarını. ULAK da onlardan birisi. Bugün burada verimlilik fuarındayız. Verimlilikle ilgili de tabii söylenecek çok şey var. Ben makine mühendisi olduğum için verimlilik bizim için olmazsa olmaz. İşte içten yanmalı motorların verimliliği işte yüzde yirmi beşlerden işte değişik şeylerle çok daha yukarılara çıkarılabilen verimlilik hesabı. Bu bir teknik hesaplama. Ama benim özellikle üstünde durmak istediğim verimlilik kavramı bu panelde, bu toplantıda ve dinleyenlere ve kayıt sonrası ulaştırılacak e, Hazirun'a mesajım, bizim odaklanmamız gereken verimlilik e, esasında ekonomik verimlilik olması gerekiyor. Yani bir piramidin zirvesinde hep başkaları var. Biz aşağıdan oraya doğru e, ulaşmaya çalışıyoruz ve ne hikmetse piramidin üstü yoğunluğu daha fazla olan, katma değeri daha fazla olan işlerle başkalarının elinde. Türkiye artık buradan kabuğunu e, yırtıyor, çıkıyor ve ekonomik verimlilik sağlayacak yüksek teknoloji alanları oluşturmak durumunda. Sizin e, Haluk Hoca ile başladığınız, sorduğunuz iki sorudan birisi olan bu tekerini biz mi yapıyoruz, lastiğini işte kim yapıyor falan gibi yerlilikte neredeyiz'i size şöyle kısa e, birkaç dakika içinde anlatmam lazım. E, savunma sanayinde yerlilik oranımız yüzde yetmiş civarında, yüzde yetmişi geçti. Bu bazı projelerimizde yüzde doksan beşlerin üstünde, e, bazı projelerimizde işte yüzde otuz kırklarda. Bunun bir sebebi var. Evet. Yani her şeyi ekonomik skalada yapabilmeniz mümkün olmuyor. Ve bunu da tamamen işte Aselsan çok değerli bir firmamız. Yani her türlü alanda Haluk Hoca'nın anlattığı gibi faaliyet gösteriyor. TUSAŞ hakeza havacılık ve uzay alanında her alanda faaliyet gösteriyor. Bütün bu teknoloji geliştirme misyonlarını bu firmalarımız, burada tabii ismini zikretmedik, Roketsan da var, Havelsan da var. Bu firmalarımızın üzerine yıkmak, S T M var bizim değerli firmalarımız. Bunların üzerine yıkmak da doğru değil. Odaklı, çok dinamik e, ve fazla momentumu, e, inerşiyası olmayan e, firmalar, e, eylemsizliği az olan firmalar oluşturmamız gerekiyor. E, Savunma Sanayi Başkanlığımızda bu yüzde yetmişe niye vardık veya bu yüzde yetmiş yani nasıl vardık ve bu yüzde yetmiş niye yüzde yüz olamıyor ile ilgili birkaç şey zikretmek istiyorum. Yine nasip oldu. Ben Savunma Sanayi Başkanlığı'nda e, müsteşar yardımcısı ve şu anda başkan yardımcısı olarak görevi iki bin on beş yılında devraldım. Ve benim çalışma alanıma sanayileşme, Ar Ge teknoloji yönetimi, e, kalite test sertifikasyon gibi daha çok ortada duran, yani uçak projesi, helikopter projesi bunları yöneten arkadaşlarımız var ama daha çok ortada duran servis birimleri düştü.
Evet.
Ve buradan edindiğim tecrübelerle e, şunu gördüm ki esasında savunma sanayinin başarısı sadece Aselsan'ın başarısı değil, Savunma Sanayi Başkanlığımızın koyduğu politikalarla yapılan yerleşme ve oluşturulan ekosistem. Bu çok değerli. Ekosistem olmadan bu büyük firmalarımız tek başına her şeyleri yapamazlar. Yani on binler değil, yüz binlerce personel de alsalar, işte burada teknoloji odaklı gidemediğiniz zaman birçok üretimi yapın, yine bu yerli artıramazsınız. Biz inşallah bu yüzde yetmişe varan savunma sanayindeki yerlilik oranını yüzde seksenlerin üstüne, doksanlara doğru zorlayacağımız teknoloji odaklı bazı e, hamleler yaptık.
Bunlardan birisi S S Tek adını verdiğimiz bir savunma sanayi teknolojileri e, kurucu yönetim kurulu başkanlığında yaptığım e, firma kurduk. Bu firma ULAK da bu firma tarafından kuruldu. Esasında firma kuran firma diyebiliriz. Şu anda on beş tane iştiraki var. TUSAŞ'ın, Aselsan'ın da değişik şirketlerde payları var. E, bu e, bir yolumuz. Tabii şirketlerin kurulması şundan gerekliydi. Biz herhangi bir şeyde başımız sıkıştığında devlet kurumu da olduğumuz için bu büyük firmalarımıza gidiyoruz. Diyoruz ki şunu yapalım, işte yani teknoloji geliştirelim veya şunları halledelim diye. Ee, ama görüyoruz ki mesela Temel Hocam demin çok güzel anlattı. Ee, belki kimse bilmiyordur, uzman olanlar illaki biliyordur ama halk tarafından ne kadar biliniyor bilmiyorum ama savunma, havacılık ve uzay alanında test Testin bize maliyeti en az yüzde elli. Belki yüzde altmış, belki bazı projelerde daha fazla. Yani uzaya çıkmak için uyduyu öyle bir test ediyorsunuz ki, biraz da uzay alanından geldiğim için biliyorum. Yani çok fazla para harcıyorsunuz. Çünkü bunu aşağı indirip tekrar şu bozulan tarafını tamir edeyim diyemezsiniz. Onu orada çok yüksek güvenlikte yapmanız gerekiyor. Test alanında da T R Test adında bir firma kurduk. Çok değerli bir firma. Genel müdürümüz de burada aramızda bugün. T R Test firmasıyla e, biz işte ekonomik verimlilik dedik ya, Türkiye'nin esasında hangi paya talip olduğunun tanımı bu. Biz burada haberleşme teknolojisi ULAK olarak o paya da dünyada sahibiz ki, talibiz ki onlarca milyar dolarlık bir e, dünya pazarından bahsediyoruz. beş G'de sadece. Şimdi biz buradan pay alacağız. Test alanından pay alacağız. Havacılıkta pay alacağız. Elektronik sektöründe pay alacağız. İşte yazılım teknolojilerinde ve deniz araçlarında, kara araçlarında hepsinde pay alacağız. Ancak bunların savunma sanayinden artık sivil sanayiye doğru yaygınlaştırılması gerekiyor. Kurduğumuz bir in- inisiyatiflerden birisi de TÜYAR adını verdiğimiz, yani açılımı Türk Yarı İletken olmuş oluyor. Türkiye'de yirminci yüzyıldayız. Artık bilişim, yazılım ki ULAK da öyle bir firma, vazgeçilmez. Ama kendi çipimizi yapamıyoruz. Yazılımlarımızı kendi çiplerimiz içine gömüp çalıştıramıyoruz. Çok şükür bunu da artık aşıyoruz. Ar-Ge projesi olarak başlattığımız, e, içinde Aselsan'ın da yer aldığı e, milli mikro işlemci e, projemiz. Projemizin adı neydi? Şey, şey bizim e, milli işlemci projemizin adı? Ben hep çekirdek diyesim geliyor ama o ismi koymamışlardı. Çakıl, çakıl. Çakıl projemiz ki silikondan e, E, şey yaparak onu aldık. Çakıl projemiz başarıyla sonuçlandı. Şimdi ikinci fazına başlıyoruz. E, yani milli kendi geliştirdiğimiz işlemciye kendi yazılımımızı gömdük ve çalıştırdık. Şu anda Aselsan'ın bazı ürünlerini, TUSAŞ'ın helikopterindeki bazı ürünleri bu işlemciyle çalıştırabiliyoruz. Ama ne yazık ki bu işlemciyi kendi topraklarımızda üretecek altyapımız yok. Bu yarı iletken altyapısını da inşallah kuracağız. Bunlar dikkat ederseniz bir puzzle gibi birbirini tamamlayan çok önemli parçalar. Şimdi en son Temel Hocam'ın anlattığı havacılık ve uzayda, ki bu bizim bağımsızlığımızın sembolü olacaktır. Geldiğimiz noktada işte motor teknolojilerini geliştiriyoruz. Yine bana bağlı olarak faaliyet gösteren motor ve güç aktarma sistemleri dairemizin öncülüğünde yürütülen turboshaft projesiyle işte ileride Gökbey helikopterimize, Atak helikopterimize güç vereceğiz. Ee, ve e, testler çok iyi gidiyor. Önümüzde birkaç yıl daha var. Bunu da başarılı bir şekilde e, idame ettirerek e, kendi motorlarımızı yapacağız. Bunun yanında Milli Muharip Uçak için motor teknolojileri, motor e, projelerimizi başlatıyoruz. T R Motor adında da bir inisiyatif kurduk. T İ ile beraber e, bu çalışmaları yürütüyoruz. Şimdi gelelim havacılık ve uzayda var olmanın yöntemi, dışarıdaki başarının Türkiye'de esasında tekrarlanması. Bugün bindiğiniz e, uçaklardan e, işte İstanbul'a gideceksiniz ya Airbus'un uçağına bineceksiniz. üç yüz on üç yüz yirmi gibi bir uçakla götürüyorlar. Eğer özel bir yolculuk değilse, büyük uçak değilse. E, ama işte Boeing'e de binerseniz e, ya yedi yüz yirmi yedi ya yedi yüz otuz yedi pardon genellikle, ya da böyle Amerika'ya falan aktarılacaksa yedi yüz yetmiş yedi de bazen Ankara'dan kalkıyor. Hep Boeing ve Airbus konuşuluyor. Bunları Boeing ve Airbus yapan esasında sadece Airbus ve sadece Boeing firması değil. Onların içinde bulunduğu büyük bir ekosistem. Boeing için bugün Seattle'a gittiğinizde, ki Temel Hocam çok gitmiştir, biliyor. Orada tarla gibi tabiri caizse firmalar Boeing'in etrafında bezenmiş. Aynı şekilde Airbus için Fransa'nın Toulouse şehrine gittiğinizde aynı manzarayı görüyorsunuz. Biz bugün yine kendi e, Savunma Sanayi Başkanlığımızın inisiyatifi, inisiyatifiyle H A B adını verdiğimiz, H A B'dir kısaltması, havacılık bölgesi gibi adlandırabiliriz. Havacılık Uzay Bölgesi. Ankara Uzay Havacılık İhtisas O S B'yi kurduk. Şu anda Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yürütüyorum ve T A İ'nin hemen yanı başında bütün değerli firmalarımızın yer aldığı, hem büyük firmalarımızın hem de bize artık o piramidin zirvesinde biz Aselsan, T A İ'yi konuşlandırırken hemen altında yine yüksek katma değerli alt sistemleri üretecek firmaları oluşturacağımız altyapıyı da kurmuş durumdayız. Burada e, bizim E, şeydeki, e, hub'daki kurduğumuz yapının altında bir Tekno Hub diye bir yapı da kurduk. Orada da üretim teknolojileri mükemmelliyet merkezi kuruyoruz ki bu da malzemesinden üretim teknolojilerine kadar her türlü altyapıyı faaliyete geçirecek bir yapı. Şimdi bunu ULAK'la e, bağdaştırmak istiyorum. Bugün e, ULAK Yönetim Kurulu Başkanı şapkasıyla burada olmak istedim sizlerle. Ancak tabii söylenen Haluk Hocam'ın, Temel Hocam'ın anlattıklarından hangi politikalarla buraya geldiğimizin açıklanması da önem arz ediyordu. E, ULAK e, biraz evvel de bahsettiğim gibi e, teknoloji alanında, bilişim alanında, haberleşme alanında Türkiye'nin yeni devi olmaya aday. E, şu anda ULAK şirketimizin ortaklığı başta bahsettiğim gibi S S Tek tarafından kuruldu. Daha sonra Aselsan ve Havelsan'a burada e, ilgili elektronik ve işte haberleşme teknolojileri, yazılım teknolojileri olduğundan dolayı pay verdik. Ama ULAK'ın daha öte vizyonu tamamen e, sivil, e, serbest piyasada işlem gören bir şirket haline dönmek. Kısa vadede sizler de şahit olacaksınız. ULAK'ı biz e, özel e, sektöre, özel piyasaya arz edeceğiz. Sermaye Piyasası Kurulumuzun koordinasyonunda halka arz edeceğiz. Bu çok önemli bir girişim. E, e, bunu en kısa zamanda, şu anda bir takım projelerimiz var.
Bu ne zaman olacak?
Onları netleştirmeden bu adım atmak istemiyoruz. Onları da atlaş, e, hallettiğimizde hem değer e, assessment açısından daha önemli bir noktaya geleceğiz. Bunun yanında yurt dışında da faaliyetler göstermek istiyoruz. Halihazırda Azerbaycan'da, e, Arnavutluk'ta, e, Balkanlar'da, Kıbrıs'ta e, ve e, Asya'daki e, bazı ülkelerde, e, sanıyorum e, Malezya, Endonezya, onların da ilgisi var. E, ama Bangladeş'te e, bazı faaliyetler göstermek üzere oralardan talepler var. E, faaliyetler gösteriyoruz. ULAK çok hızlı bir şekilde ULAK nedir? Onu anlatayım e, Hazirun'a. ULAK firmamızın üç ana grupta ürünü var. Bunun birisi işte cep telefonlarımıza gelen sinyalleri yazan, yayan e, baz istasyonları. E, baz istasyonu şu anda dört buçuk G teknolojisindeyiz.
Şu an ürettiniz değil mi?
Tabii tabii dört buçuk G tek, tabii tabii ürettik.
Yerli olarak.
Şu anda bin sekiz yüze yakın e, baz istasyonu faal olarak Türkiye'nin değişik yerlerinde çalışıyor. Onlarla ilgili örnekler vereceğim. İkinci ürün gamımız tabii ki bu dört buçuk G ve beş G. beş G'den sonra ötesi altı G olursa o alanda baz istasyonu konusunda söz sahibi olan bir firmayız biz. İkinci alanımız da bu baz istasyonlarını merkezden yöneten çekirdek şebeke adını verdiğimiz yazılım ağırlıklı, yani beş G ile birlikte daha yazılım ağırlıklı olacak bir ürün. Onun da şu anda sahibiyiz.
Ve belki de bunların hepsini kapsayan ve her çeşit network'e adapte edilebilecek ve de yani abartmadan söylüyorum, dünya ile eş zamanlı geliştirdiğimiz Software Defined Network, yani yazılım e, tabanlı ağ e, teknolojisini Türkiye'ye kazandırmış bulunuyoruz. Bu güvenliğimiz için olmazsa olmaz. Bugün siz de e, bahsettiniz başlangıçta ULAK'ın bir güvenlik odaklı firma olduğunu, onun için savunma sanayi himayesinde gidiyor. Ama inşallah kısa zamanda da özel bir statüye de kavuşacaktır. E, bu güvenlik o kadar önemli ki bugün Amerika'da e, Savunma Bakanlığı, Department of Defense, tabiri caizse haberleşme teknolojilerine, yani geniş bantlı haberleşme teknolojilerini himayesine aldı, el koydu. Bugün okuduğumuz makalelerde Amerikan Savunma Bakanlığı ve DARPA beş G teknolojilerine yönelik çok hırslı bir şekilde çalışıyor. Bunu, buna sebep tabii ki birinci sebep güvenlik. İkinci sebep ise ekonomik özgürlük açısından kaybettikleri zemin. O da biliyorsunuz Huawei ile olan e, maceraları. Huawei Amerika e, ve Amerika'nın e, ekosistemindeki ülkeler tarafından dışlandı ve e, Huawei ürünlerinin bir takım tabii bazı e, işte intelligence e, concernlerinden dolayı da e, dışlandığı ortada. Biz de tam zamanında e, burada ULAK olarak kendimizi konumlandırdık. Bu üç ürün gamında ve custom çözümler de e, yaparak haberleşme teknolojilerinin Türkiye'nin sahipliğine e, sunmak istiyoruz. Artık Türkiye'de burada söz sahibidir diyoruz. Bunu geliştiren işte bir elin parmağını geçmeyecek ülkeler kadar e, bir konumdayız. Yani
Buna ilişkin bir Temel Bey gibi bir tarih verebilecek misiniz? on sekiz Mart dedi o, iki bin yirmi üç.
şimdi bizim e, dört buçuk G baz istasyonlarımız şu anda faal olarak çalışıyor. E, baz istasyonları, yani bizim tarih geçti, onu söyleyeyim. E, beş G için tabii Türkiye'nin beş G'ye geçişiyle birlikte ULAK beş G baz istasyonları ve bunun unsurları yerini sahada alacak. Ancak şunun bilinmesi lazım ki beş G'de Türkiye'nin var olabilmesi için dört buçuk G'de olması gerekiyordu. Biz ULAK'la bunu sağlamış olduk. E, ve baz istasyonlarını da şu şekilde kategorize etmekte fayda var. E, iki tür baz istasyonu var. Birisi operatörlerin, ki Türkiye'de üç operatör vardır. E, Turkcell, e, Türk Telekom ve Vodafone. Bu operatörlerin kendilerinin bizden satın alıp şehirlere, yoğun bölgelere kurdukları, çünkü oradaki e, kullanıcı, yani telefon kullanıcı sayısı çok fazla ve onlar bu maliyeti kaldırabiliyorlar. Ama devlette eşitlik esas olduğu için, yani anayasal olarak iletişimin eşitliği söz konusu olduğu için Ulaştırma Bakanlığımız kırsal kesimlerde abone yoğunluğunun olmadığı yerlerde evrensel adını verdiğimiz baz istasyonlarını devlet kendisi kuruyor.
Yani Ulaştırma Bakanlığı evrensel baz istasyonlarını bizden alıyor. Aynı baz istasyonu, sadece bir takım ek özellikleri var. Üç operatör birden bağlanabiliyor bu baz istasyonuna ve böylelikle yayın yapabiliyor. Biz tabii şunun gururunu yaşıyoruz. iki bin on dokuz yılının Mart ayında Sayın Cumhurbaşkanımız kendi memleketi Rize'den e, yaptığı konuşmada e, Periskop'tu sanıyorum, sosyal medyadan da canlı olarak aktarılan yayını ULAK üzerinden kesintisiz olarak yaptık. Çünkü Rize'deki neredeyse tüm sahalar ULAK, ULAK olarak yapılıyor. Rize hem geometrik olarak, dünya şekli olarak e, zorluklar taşıyan dağlık, e, ovalar, dağlar, değişik yerler olduğu için seçilmiş bir alan. E, o orada yoğunluklu olarak faaliyetlerimiz var. Karadeniz'de e, birçok yerde e, ULAK baz istasyonları yoğunluklu olarak operatörlerimiz tarafından şu anda e, yükleniyor. Bizim bir, e, inşallah sizi de davet etmek isterim. E, bir merkezimiz var, data e, operasyon merkezimiz. Orada hem e, baz istasyonlarımızın, teknolojiyi biz geliştirdiğimiz için operatörlerle işbirliği içinde onların ticari sır niteliğini taşımayan bilgileri bizim network merkezimize geliyor. Onları monitör ediyoruz. Orada hepsini görebiliyoruz. E, tabii bunun yanında işte software defined network dediğimiz, yani networkleri kontrol eden yazılımın e, unsurlarını da merkezden kontrol ediyoruz. E, ULAK aynı zamanda e, yurt dışındaki e, etkin firmalarla da, burada isim zikretmek istemiyorum, e, işbirliği içinde, e, bu, çünkü bunu biz savunma sanayi kültürüyle onu bildiğim için, e, mesela helikopterden dem vurdu Temel Hocam.
Evet.
Helikopterde biz bir e, dünya devi Sikorsky'yi kendi alanımıza getirmişiz. İşte iki genel müdürümüz burada.
Evet.
TAİ'de demişiz ki kuracaksın burada e, şeyi, üretim hattını. Üreteceksin. Yüzün üzerinde bir helikopter, Türk müşterileri üreteceksin. Aynı miktardaki helikopteri de TAİ'den satın alacaksın taahhüdüyle bir sözleşme imzalattırmışız. Peki böyle bir şeye ki bunun aviyoniklerini Aselsan yapıyor. İşte simülatörlerini Havelsan yapıyor. Havelsan Genel, Genel Müdürümüz de buradaydı. Ee, işte değişik firmalarımıza iş payları var. Buna nasıl razı oluyor Sikorsky? İşte bizim ürettiğimiz e, Savunma Sanayi Başkanlığımızdaki politikalarımızla. Bu politikaların benzerlerini biz bilişim sektöründe de e, uygulayarak e, yabancılarla da işbirliği içinde ilerlememiz gerekiyor. Çünkü hani yüzde yüzün her şeyini kendisini yapıyorsunuz diye bir şey yok. Bugün Amerika'da biliyorsunuz teknolojinin, yani ben bu milli yerli kavramı var ya konuşuluyor, onu da şöyle tabir ediyorum.
Evet.
Milli teknoloji, yerli üretim. Teknolojiniz elinizde olursa üretimi başka yerde de yaptırabilirsiniz. Sorun yok. Yerli üretim istihdam sağlar ama milli teknoloji milli gelirin artmasına vesile olur. Bu verimlilik fuarında da benim e, ümidim odur ki e, Türkiye'nin bugün on bin dolarlarda gezen e, ve sıkışmış kalmış milli gelirini ULAK ve bunun gibi katma değerli teknoloji üreten firmalarla kısa vadede yirmi bin dolara, orta vadede kırk elli bin dolarlara, uzun vadede de en gelişmiş ülkelerin e, seviyesine çıkartmak için canla başla çalışmamız gerektiği.
Çok teşekkür ediyorum. Üç genel müdürümüze de, Sayın Aselsan Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Profesör Haluk Görgün. Tabii lütfen.
Diyebilir miyim?
Buyurun.
Biz Aselsan'da, belki onun örneklerini de verebilirsiniz. Aselsan'daki bu hücresel erişimi ULAK baz istasyonuyla sağlıyoruz.
Aa, evet tabii tabii. Yani dediğim gibi panel bitmez hani böyle gidersek.
Yani.
<laughs> Aynı şekilde Aselsan'da öyle yapıyoruz. Ee, bizim S S B'de iç hücreler koyduk. Yani S S B'nin içinde yayın yapan, hatta arkadaşlar bir endişeye düştüler, bu zararlı olur mu falan. Hayır, her yerde kullanılıyor. Bina içinde yayın yapan small cell'ler e, taktık. ULAK'la haberleşiyorlar arkadaşlarımız, S S B çalışanlarımız. Madem bahsettiniz, çok güzel bir örnek olması bakımından e, Hub O S B, Hub O S B'de şu anda akıllı O S B konseptiyle fiber hatlarımızı çekerek dört buçuk G değil beş G ile haberleşen bir O S B konseptini de çok yakın bir zamanda hayata geçireceğiz. Ee, onun da müjdesini vermiş olayım. Tabii tabii. Yani ekosistemimiz genişliyor ULAK olarak. Mesela haberleşme fuarlarınıza gittiğinizde aynı savunma fuarlarında biz neyle övünüyoruz?
Evet.
İşte Aselsan'ın binlerce tedarikçisi var. TUSAŞ'ın aynı şekilde binlerce tedarikçisi var. Bunları tek başına yap- yapabilmeleri mümkün değil. Yani yaparlar ama bu kez çok kapalı, çok yüksek sayıda çalışan olan ve ekonomik değeri olmayan işler olur. Bu ekonomik değerin aynısını haberleşme sektöründe de oluşturma hedefimiz var. Şu anda e, haberleşme teknolojileri kümesi dediğimiz bir kümenin de e, hamiliğini yapıyoruz. Orada e, çok güzel e, firmalarımız değerli çalışmalarıyla ULAK'a destek olarak Türkiye'yi haberleşme teknolojilerinde çok üstün noktalara getirecekler.
Bizim için de, medya için de çok önemli. Yani beş G ve ULAK gibi altyapı firmaları çok önemli.
Tabii.
Yakında biz de ziyaret etmemiz lazım sizi. Yani bizim o fiberlerle ilgili bir takım sıkıntılarımız var.
Bekleriz.
Onları da inşallah çözeriz.